Merhaba arkadaşlar, Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Türkiye'de sanayi tesisleri İstanbul, Bursa, İzmir gibi nüfuslu şehirlerde daha çok. Bunun sebebi arkadaşlar baktığımızda e, pazar imkanlarının gelişmiş olması. Türkiye'de genellikle tarım ürünlerini işleyen sanayi tesisleri bu ürünlerin yetiştirildiği alanlarda kurulmakta. Şeker fabrikalarına örnek veriyorsa zaten çabuk bozulduğu için ham maddeye yakınlık ilişkisi dikkate alınmalıdır. Batı Karadeniz'de demir çıkarılmamasına rağmen Karabük'te demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi arkadaşlar taş kömürü yani enerji kaynağına yakınlıktır. Türkiye'de modern sanayi gereği çeşitli makineler kullanılmakta olup bu makinenin programlanması, kullanılması, bakım ve onarım için uzman kişilere ihtiyaç bulunmakta ki bunun için arkadaşlar nitelikli iş gücü olmalı. İzmit ve İzmir'de bulunan limanlara bağlı olarak petrol rafinerileri bu ulaşımla alakalı. Sanayi tesislerinin kurulması ve işletilmesi devletin sağladığı kredi olanakları dikkate alınırsa sermaye olarak e, bunu söylemek mümkündür. Evet, bir dakika bir serimizde arkadaşlar birinin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.